Yaparız.
İsmail rotatan silah sol eline alıp e, yayı iki eline al. O zaman sırtına koyacak ya rahat edersin.
Eğer peki şöyle bir soru sorayım. Ee, bu boss'tan iyi boss gördünüz mü hiç?
Hayır.
Ama bu en iyi. Skip skip skip.
En havalı.
Hayır ben genel soru sormuştum ya.
Bu boss anlamında en iyisi.
Çok ofansif
Dolunay Ören.
Eren Karayılan.
Meşhur orospu çocuğu.
Der B Der Berk.
Onur Yıldırım.
Harun Yılmaz.
Oğlum direkt koşuyor muyuz? Avra farmasaydık biraz.
<laughs>
Biz de öyle yaptık ilk oynadığımızda.
Sıra gitti artık ya.
Başlamadan vurmuşum onu.
Güzel vuruyor. Ben var ya bunun böyle dört
Dikkat et.
Oyun, oyun kastı.
Bir daha dördüncü.
Benim hatam.
Altı pot. Altı pot çok iyi, altı pot. E, biz beş potla girmiştik. Az canı kalmıştı. Let's go. İnanılmaz bir boss. Bu yarıyor ya bam diye.
Boss oynarken geriliyorum.
Patlatıyor ikinciye. İki. Ben yedim sizi.
Ben açılamıyorum.
Dodge'layın.
Açalım mı?
Bir sağ bir sola. Peri attım amına koyayım.
Kaçtı ya.
Of, tam yiyordum.
Beni mi öldürdü? Gel.
Öldürür oğlum. O kadar sikkolaşmayın. Saçmalamayın amına.
Adam şeyin de gaza geldi ama.
Ben bir şey yapmadım.
Oğlum düşüyor. Normal
Ben bunu galiba zehirleyeceğim ama.
Koşuyor. Üzerine koşuyor. Bağırdıktan sonra dash atıyor. İsmail o havaya çıkıp kılıcını kestiğinde ulti at, tamam mı? At ultiyi.
Ultim yok ki.
Bana yok.
Ataklarından sonra zemini birer kere yarıyor.
Kanama bıraktım.
Boss'la dans ediyorum lan.
Helal lan.
Ben en iyisiyim abi. En iyisi.
Öndeki geldi.
Evet, yarrak dans ediyorum ya. Anladım falan.
Aa.
İstersen karnını böyle yarrağı yersin.
Final boss'u periliyor baba.
Tamam.
Bak salarsanız kaybederiz.
Helal lan.
Neyi salıyorum?
Manam yokmuş.
Evet.
Dikkat.
Şu ortağını ilk defa gördüm.
O geldi. Çok mantıklı.
Patlatıyor.
Kana bırakıyorum.
İyi. Hadi. Öl artık amın çocuğu.
Peri peri peri. Allah'ım peri. Peri.
Valla beş botum daha var beyler.
Sadece sadece
İki botum var.
Bana bir tane.
sizi ilk kez kesiyorsunuz diye bu kadar tryhardla.
Bu kadar kesmiyor daha önce kesti ya.
Vur kesti mi?
Evet.
Yok. Biz kesiyorduk. Az canı kalmıştı.
Ben bir şey alabiliyorum.
Şu büyük hata var ya mor.
Niye alamıyorum?